Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pırasalı börek yapacağım, el açması. Pırasalarımız yarım kilo kadar arkadaşlar. İnce ince bu şekilde doğruyoruz. Öncelikle böreğimizin iç harcını yapacağız. Sonrasında bir tenceremize yarım çay bardağı kadar sıvı yağ alıp pırasalarımızı üzerine ilave ediyoruz. Biraz kavuruyoruz arkadaşlar. Ölsün biraz pırasalar. Sonrasında içerisine bir yemek kaşığı kadar renk biberi atıyoruz. Kırmızı renk biberi. Sonrasında bir kase kadar kavrulmuş kıymam vardı. Onu ilave ettim ben arkadaşlar. Sizin yoksa eğer kavurabilirsiniz. Öncelikle kıymayı, sonra da pırasayı kavurabilirsiniz. Şimdi hamurunu yapmaya geçelim arkadaşlar. beş su bardağı unumuzu bir kaba aldık. Üzerine bir yemek kaşığı maya ilave ediyoruz, kuru maya. Bir tatlı kaşığı, bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz. Yarım e, su bardağı süt ilave ediyoruz. Yarım su bardağı da sıvı yağ ilave ediyoruz arkadaşlar. Güzelce karıştırıyoruz. Elimizle yoğurmaya geçelim şimdi. Güzelce yoğuralım. Evet, hamurumuz kıvam almaya başladı gördüğünüz gibi. Evet, yumuşak bir hamur oldu. Ele yapışmayan. Gayet de güzel. Hamurumuzu bu şekilde dinlendirmeye bırakıyoruz. Bir saat kadar dinlendi arkadaşlar. Görüyorsunuz gayet yumuşacık bir hamur. Şimdi e, hamurumuza sür, sürecek olduğumuz yağımızı hazırlıyoruz. üç yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağı eritiyoruz arkadaşlar. Soğumaya bırakıyoruz. Sonrasında hamurumuzu bu şekilde üçe bölüyoruz. Bu bir yarısı arkadaşlar. Sonrasında bunları açtıktan sonra bir üç daha bölüp tekrar açmaya devam ediyorum ben. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bezemizin bir tanesini açıyorum bu şekilde arkadaşlar. Büyütüyorum. Sonrasında büyütmüş olduğum hamurumun üzerine yağımdan ilave ediyorum. Her tarafına gelecek şekilde sürüyorum arkadaşlar.
Sonrasında bu şekilde önce kenarlarını katlıyorum. Yine yağ sürüyorum. Sonrasında alt üst kenarlarını da katlayıp dörde katlıyorum arkadaşlar. Tekrar üzerine yağ sürüyorum. Bir borcamın içerisine alıyorum. Bütün yaptıklarımızı bu şekilde üst üste koyuyoruz arkadaşlar. Tekrar açıyorum hamurumdan. Hepsinin açılışını göstermiyorum arkadaşlar. Sizler de sıkılmayın diye sadece örnek olarak birkaç tane gösteriyorum. Hamurum çok güzel zaten, hemen açılıyor gördüğünüz gibi. Çok zevkli açması, yumuşak bir hamur. Açmış olduğumuz hamurumuzun üzerine tekrar eritmiş olduğumuz yağımızı sürüyoruz. Her yerine gelecek şekilde tekrar dörde katlıyoruz. Her katladığımız yerine yağ sürüyoruz arkadaşlar. Tekrar borcamımızı alıyoruz. Yarım saat kadar buzdolabında bekletiyoruz. Sonrasında bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Sonra ikiye katlıyoruz kesmiş olduğumuz hamurumuzu. Bu şekilde dört köşe açacağız arkadaşlar. Hamurumuzu dört köşe şeklinde açıyoruz. Bu katlamış olduğumuz bütün katlar çıtır çıtır olacak arkadaşlar. Böreğimiz piştiğinde çok güzel olacaklar. Çok pratik bir börek arkadaşlar. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Harika. Harcımızı bu şekilde kenarına koyup oklavayla bu şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Sonrasında oklavayı çıkartıyoruz. Bu şekilde kesiyoruz. Yağlı kağıt koymuş olduğumuz tepsimize böreklerimizi döşüyoruz. Sonrasında eritmiş olduğumuz yağımızdan üzerine sürüyoruz arkadaşlar.
Üzerine çörek otu ve susam ekeliyoruz. Siz isterseniz ekelemeye de bilirsiniz, yani sade de pişirebilirsiniz. Sadece çörek otuyla da olabilir, sadece susamla da olabilir. Sizin isteğinize kalmış. Şimdi susam ekeliyorum gördüğünüz gibi. Böreğimiz hazır arkadaşlar. Fırınımıza gönderiyoruz. yüz seksen derecede bu şekle gelene kadar kızartıyoruz. Görüyorsunuz nar gibi kızardı ve kat kat harika oldu gerçekten. Denemeyen pişman olur. Çok güzel bir börek, çok lezzetli. Bu şekilde. Şöyle daha da yakından gösteriyorum. Bakın çıtır çıtır. Şimdi sizler doku testi yapalım. Ne kadar çıtır çıtır olduğunu görelim. Bakın dokunur dokunmaz dökülmeye başlıyor. Gerçekten çıtır çıtır bir börek oldu arkadaşlar. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, görüşlerinizi yazmayı, videoların başından sonuna kadar izlemeyi unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden sizlere çok teşekkür ederim. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun.